Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around.
Evet, hepinize tekrardan merhaba Pro GamingS Takipçileri, ben Mehmet Akçay, bugün sizlerle Social App Spot'ta arkadaşlar hangi bir evi güreşçisini test yapacağız. Başlat diyelim. Hangi bir evi güreşçisi nasıl yarışıyoruz? Çok zor ve tehlikeli hareket yaparak, gücünü kullanıp atarak, tuşa değişik hareketler yaparak, rakibin yorumunu beklemediklerinde ringden alarak, rakip arkadaşlarına ve yakın çevresine dalarsın. Sandalye kapıp kafasına geçirirsin. Tekme atırsın, uçarsın. Uçarak tekme de bak. Ben çok gücünü kullanıp kaldırıp atarak diyeceğim arkadaşlar. Bir hareketimiz ne olur? Spear arkadaşlar. En iyi özelliğiniz ne desem ki istikrar diyeyim. Bakalım kimiz? Undertaker çıktık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum, bir test daha yapalım. Evet, Pro GamingS Takipçileri, bir oyun daha buldum arkadaşlar. İçinizde hangi futbolcu var diye. Acaba içinizdeki çılgın futbolcu kim, gelin hep beraber öğrenelim, başlatıyorum. Frik'te nasılsınız? Ben diyelim ama orta açın yeter. Çok güzel klas bulma eksiklerim var. Fazla iyi değildir. Benim gibi pek fazla iyi değil arkadaşlar. Heyecanlandırırım ama yine de çalım atarım. Pek hiç çalım atamam ama Lord'un ara pası müthiştir. Ronaldo'nun küçüklüğüne benziyorum. Şık çalımlarıma herkes hayrandır. Heyecanlandırırım ama yine de çalım atarım ben. Ortalarım ne kötü. Merhaba ama kafa topuna çıktı. Harikayım. Neyim ne kötü. Oralar benden sorulur. Yeri geldiğinde açarım. Ama her zaman tutmaz. Ben neyim ne kötü diyeyim arkadaşlar. Hareketleri orta Afrik vs vs S hayran olan var mı? Olmaz mı? Hareketlerime hayran olmayan yok. Sadece ortalarda süperim. Diğerleri biraz daha kötü. Pek fazla seven yok ailem falan. Tabii ki herkes sever. Ben sadece bilmem ne bilmem ne dedim. Ronaldo çıktık. Ronaldo çıktık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone değilseniz sağ butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. İyi günler, iyi